Merhabalar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz. Emine Hanım ben. Bugün sizlere şerbetli hamur tatlısı olan, nefis bir tatlı olan bal bademin tarifini vereceğim. Nasıl yapılması gerektiğini birlikte görelim. İlk önce 3 su bardağı suyumuzu küçük bir tencerenin içerisine alalım ve üzerine 3 su bardağı toz şekerimizi ekleyeceğiz. Ve küçük bir parça limon ekleyerek kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra sadece 2 dakika kaynattıktan sonra ocaktan alıp ılınmasını bekleyeceğiz. Ve hamurumuza geçelim. 125 gram oda sıcaklığında tereyağı veya margarin, 2 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 su bardağı pudra şekeri. Bu malzemeleri elimizle iyice yoğuralım, krema haline getirelim. 3 su bardağı unumuzu ve 1 paket kabartma tozumuzu bu aşamada ekleyerek unumuzu çok yavaş yavaş kullanarak kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek çok yumuşak bir hamur yapalım. Evet, hamurumuz hazır. Görmüş olduğunuz gibi oldukça yumuşak. Şerbetli tatlılarda, şekerpare gibi bu tür tatlılarda en önemli püf nokta arkadaşlar, hamurun çok yumuşak olmasıdır. Başka türlü tatlımızın içerisi şerbet çekmez. Mutlaka içerisinde kuru bir yer kalıyor. O yüzden elinizden geldiği kadar hamurunuzu çok yumuşak yapın. Evet, bu şekilde hamurumuzdan minik yuvarlaklar yapıp ilk önce irmiğe, sonra ortalarına badem batırarak tepsimize yerleştiriyoruz. Bana çok sorulan bir soruya da cevap vereyim arkadaşlar buradan. Bu tür tatlılarda kesinlikle tepsimizi yağlamamıza gerek yok. Yağlanmamış tepside hazırlayalım. Bu ölçüden tamamen normal bir fırın tepsisi tam doluyor. Bu arada fırınımızı 175 dereceye ayarlayalım. Bir yandan o da ısınsın. Hemen sıcak fırınımıza göndereceğiz. Yani pişme derecesi her fırının farklılık göstereceği için çok fazla kızarmıyor zaten. Üzerinde yumurta sarısı olmadığı için bu tatlı çok kızarmıyor. Üzerinde irmik var. O yüzden Kontrol ederek, pişip pişmediğini kontrol ederek çıkarabilirsiniz. Hani kıpkırmızı bir tatlı olmayacak yani. Zaten videomun sonunda da işlemde göreceksiniz. Daha fazla çok kızarmıyor bu tatlı. Evet, son bademimizi de yerleştirdikten sonra fırınımıza gönderebiliriz. Evet, tatlılarımız pişti. Fırından çıkarır çıkarmaz tatlılarımın üzerine ılık şerbetimi döküyorum. Tatlı sıcak, şurup ılık olacak şekilde yaklaşık bir yarım saat kadar iyice şerbeti çekmesi için dinlendiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi uçlarına fıstıkla süsleyerek işlemimizi bitiriyoruz. Hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.